Merhaba, ben Mustafa. Doğayı, özellikle ağaçları çok seven biriyim. Doğayı Koruma Kulübü üyesi olarak okulumuzun ağaçlandırmak için arkadaşlarımla beraber gönüllü olarak serada çalışmaktayız. Burada okulumuz için süs bitkileri, çiçekler ve fidanlar yetiştirmekteyiz. Bugün seramızın çevresine arkadaşım Duygu ile beraber ıhlamur fidanlarını dikimini gerçekleştireceğiz.
Ihlamur fidanlarının büyüyüp gelişebilmesi için dikim aralığının beş metreden fazla olması gerekiyor. Mustafa, sence fidanlarımızın dikim aralığının eşit olması için kaç metre aralıklarla dikmeliyiz?
Hmm, evet haklısın. Dikim aralığının beş metreden fazla olmalı. Ayrıca hiç fidan dikmeden dikim aralığını belirlememiz ve fidanların artmaması gerek. Ama bunu nasıl yapacağımızı bilmiyorum.
Evet, haklısın. Hadi bu problemi çözmek için matematik öğretmenimizin yanına gidelim.
Öğretmenim, bildiğiniz üzere bugün okulumuzda dikdörtgen şeklinde alana sahip seramızın çevresine köşeleri de dikilmek şartıyla ıhlamur fidanlarının dikimini gerçekleştireceğiz. Ancak dikim aralığı beş metreden fazla olmalı. Ayrıca hiç fidan dikmeden dikim aralığını belirleyip elimizdeki tüm fidanları da dikmeliyiz. Bize yardımcı olabilir misiniz acaba?
Elbette çocuklar. Size seve seve yardımcı olurum. Öncelikle okulumuzu ağaçlandırmadaki çabalarınızdan dolayı sizi tebrik ederim. Sadece okulda değil, hayatınız boyunca da fidan dikmeyi önemseyiniz. Doğayı ve canlıları korumak için ağaçlar çok önemlidir. Şimdi probleminizi çözmek için size bir soru sorayım. Fidanları dikeceğiniz seranın çevresinin uzunluğunu ölçtünüz mü?
Teşekkürler öğretmenim. Seramızın çevresini ölçtük. Kısa kenarı kırk metre, uzun kenarı elli metre olan dikdörtgen şeklinde bir alana sahipti.
Tamam çocuklar. Şimdi tahtada beraber kırk ve elli sayılarının ortak bölenlerini bulmaya çalışalım. Tek tek bakalım. kırkın bölenleri bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi ve kırktır. ellinin bölenleri ise yine tek tek baktığımızda bir, iki, beş, on, yirmi beş ve ellidir. Bu bölenler içerisinde bazı ortak sayıların olduğunu görüyoruz. Bunlar bir, iki, beş ve ondur. Sizce burada elli ve kırkın en büyük ortak böleni nedir?
En büyük ortak böleni on olur öğretmenim.
Evet, doğru, on olur. İki sayının EBOB'unu bulmanın daha kolay bir yolu var çocuklar. Şimdi size onu göstereyim. Evet çocuklar, EBOB'u bulmayı öğrendiniz. Fidanlarınızın dikim aralığını bir, iki, beş ve on metre olarak ayarlayabilirsiniz.
Öğretmenim, ıhlamur fidanlarının yeterince büyüyüp gelişebilmesi için dikim aralığının beş metreden fazla olması gerekirdi. Bu yüzden fidanları on metre aralıklarla dikmemiz daha iyi olur.
Evet çocuklar, önce okulumuzun krokisi üzerinden fidanları dikelim. Daha sonra beraber fidanlarımızı dikmek için okulumuzun bahçesine çıkalım. Dikdörtgenin bir köşesine geçelim ve fidanları diktiğimizi varsayalım. Mustafa, sen uzun kenara on metre aralıklarla fidanları dikmeye başlamış ol. Duygu, sen de kısa kenara fidanları dikmeye başlamış ol. <laughs> Böylece dikdörtgenin diğer köşesine kadar fidanları dikelim. En sonunda kaç fidan dikmişiz toplayalım.
Ben sekiz tane fidan diktim öğretmenim.
Ben de sekiz fidan diktim öğretmenim.
Yani başta ve sonda beraber diktiğimiz iki fidan ile beraber toplamda on sekiz fidan dikmişiz çocuklar. Şimdi size bu sonuca ulaşmanın daha kolay bir yolunu anlatayım. Tüm çevremizin uzunluğu yüz seksen metre ve fidanları dikim aralığına on metre demiştik. Fidan sayısını bulmak için çevreyi dikim aralığına böleriz. yüz seksen bölü on eşittir on sekiz sonucuna ulaşmış oluruz. Anladıysanız hadi gelin bahçeye çıkalım ve fidanlarımızı dikelim.
Evet, çok iyi anladım öğretmenim. Çok iyi anlattınız. Artık dışarı çıkıp fidanlarımızı dikebiliriz.
Evet, hadi bahçeye çıkalım.